Uyarı! Bu video kesinlikle korsan kullanımı desteklememekle birlikte korsan kullanımı azaltma çabasındadır. Oyunu deneyimlemeden satın almaya karar veremeyen oyuncular için önce oyunu deneyimleyip sonra satın almaya karar vermelerine yardımcı olmaya çalışmaktadır. Eğer oyunu deneyimledikten sonra hoşunuza gittiyse satın almayı unutmayın. İyi seyirler. Kurabiye canavarı videosu başlıyor. Nam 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 oh nam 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 oh nam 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 nam. Ha. İyi seyirler. Kurabiye Canavarı'ndan merhaba, ben Berkan. Bu videoda arkadaşlarınızla Minecraft oynamanız için size beş yöntem göstereceğim. Bu videoyu izledikten sonra kesinlikle arkadaşlarınızla Minecraft oynayabileceksiniz. Bu videoda Hamachi nasıl yüklenir, Hamachi'siz Lan'dan nasıl oynanılır, Hamachi'li Lan'dan nasıl oynanılır, nasıl port açılır, nasıl server açılır, nasıl Hamachi'siz server'a bağlanılır, nasıl Hamachi'li server'a bağlanılır, Aternos server nasıl açılır, Aternos server'a nasıl bağlanılır? Aternos server sadece reklamdan gelir elde eden bir oluşum. Kendi sunucularında ücretsiz Minecraft sunucusu açmanıza yarayan bir sistem. Bu arada yöntemleri anlatmaya başladığımda kafanız karışmaması için sağ altta bir numara çıkacak. Bir numarada yani server'ı açacak kişinin bilgisayarında yapması gerekenleri gösteriyorum. İki numarada oyuna katılacak kişinin yapması gerekenleri gösteriyorum. Ona da dikkat etmeyi unutmayın. Videonun zaman çizelgesinden istediğiniz kısma gidip oradaki yöntemi uygulayabilirsiniz. Daha fazla videoyu uzatmadan hemen yöntemlerimize geçelim. Birinci yöntem, Hamachi'siz Lan'dan nasıl oynanılır? Bu arada Minecraft'ı bir nokta üç nokta bir versiyonu ve üst versiyonlarda LAN'dan oynayabiliyorsunuz. Önceki versiyonlarda LAN'dan oynama seçeneği olmadığı için server açmak zorundasınız. Şu anda host olacak kişi, yani dünyayı paylaşacak bilgisayarın neler yapması gerektiğini göstereceğim. Öncelikle Minecraft'ı açıyoruz. Ben S K Launcher'ı kullanacağım. Daha Minecraft yüklemediyseniz sağ üstteki kartlardan S K Launcher'ı nasıl yükleyebileceğinizi öğrenebilirsiniz. İlla S K Launcher kullanmanıza gerek yok. Başka launcher'dan da olabilir. Sadece Minecraft olsun yeter. Şimdi ben en güncel sürüm olan bir nokta on altı nokta beş üzerinden göstereceğim sizlere. Şimdi Hamachi'siz LAN'dan oynayabilmeniz için arkadaşınızla aynı internet altyapısını kullanmanız gerekiyor. Belki arkadaşınızın yanına gitmişsinizdir, laptopunuzu getirmişsinizdir, wireless'la bağlanmışsınızdır veya internete kablolu bir şekilde bağlanmışsınızdır. Hemen ne yapacağınızı söylüyorum. Aslında en basit yöntem bu. Biriniz tek oyunculuğa giriyor. Buradaki istediğiniz ayarları yapıp yeni dünya oluşturuyorsunuz.
Evet, yeni dünyamız oluştu. Şimdi arkadaşınızın sizin oyununuza gelmesi için Escape'e basıyorsunuz. Yani E S C'ye Open the LAN, yani yerel ağda paylaş seçeneğine basıyorsunuz. Buradan oyun modunu değiştirebilirsiniz. Arkadaşınızın veya kendinizin hile kullanmanıza izin vermek için bunu açık hale getirebilirsiniz. Yerel ağ dünyası başlat diyorsunuz. Eğer ilk defa yerel ağda paylaş yapıyorsanız Java sizden izin isteyecektir. Erişime izin ver diyorsunuz. Minecraft'a geri dönüyorsunuz. Zaten fark ettiyseniz yerel oyun elli beş bin sekiz yüz elli beş portundan sunuluyor diyor. Şu anda oyununuz yerel ağda açık bir şekilde paylaşılıyor. Şimdi ikinci bilgisayara geçelim. Arkadaşınızın Minecraft açtıktan sonra yapması gereken tek şey çok oyunculu moda geliyor. Zaten burada hemen yerel ağ dünyası üzerinde arkadaşınızın oyunu burada çıkıyor. Buna iki kere tıklayarak giriş yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde LAN'dan arkadaşınızla bu şekilde oynayabilirsiniz. Eğer arkadaşınızla aynı internet yapısı üzerinde değilseniz, yani aynı modemden internet almıyorsanız Hamachi'li bir şekilde de bu şekilde oynayabilirsiniz. Hemen Hamachi rehberine geçelim. İkinci yöntem. Hamachi'li LAN'dan nasıl oynanılır? Minecraft arkada açık kalsın. Chrome'a gelip Hamachi yazıyoruz. Buradan V P N nokta net web sitesine giriyoruz. Download now diyoruz. Zaten hemen sol altta iniyor. Hamachi uzaktan arkadaşınızla birlikte LAN portu üzerinden oyun oynamanıza izin veriyor. Bunu her oyun üzerinde deneyebilirsiniz. Burada ileri ileri yapıyoruz. Burada sakın bu tiki işaretlemeyin. Buradaki programı yükleyecektir. Devam ediyoruz. Boşluğunuza gelip ona yükledikten sonra abi işte virüs yüklendi, abi program yüklendi, abi bir şeyler yüklendi, her yerden ışık çıkıyor falan demeyin yani. Bakın burada bütün her şeyi gösteriyorum. Atlamadan doğru düzgün izleyin. İkinci yöntem olarak şimdi size LAN'dan Hamachi ile nasıl oynanılır onu göstereceğim. Yani uzaktan arkadaşınızla birlikte LAN port üzerinden Minecraft oynayabileceksiniz. Şimdi Hamachi'yi açtık. Bu güç açma tuşuna basıyoruz. Evet, yapın. Hamachi kullanabilmeniz için kayıt olmanız lazım. Kayıt ol tuşuna basıp buradan e-postanızı, şifrenizi ve tekrardan şifrenizi yazarak kayıt olabilirsiniz. Ben zaten kayıt olduğum için login kısmına geçip hesabıma giriş yapıyorum. Kayıt olduktan sonra sizin mailinize doğrulama kodu gönderebilir. Mailinizi kontrol etmeyi unutmayın. Gereksiz klasörünü de kontrol edin. Bazen spam'e düşüyor çünkü. Evet, giriş yaptıktan sonra yeni bir ağ oluştur butonuna tıklıyorsunuz. Buraya uçan süpürge yazıyorum.
İstediğiniz bir ağ ismi oluşturabilirsiniz. Uçan süpürge adında bir ağ oluştu. Ağa sağ tıklayıp erişimi ayarla kısmına tıklayıp şu tiki kaldırırsanız ağdaki şifreyi kaldırmış olursunuz. Ben şifreyi kaldırıyorum. Bu arada bu videodan sonra bu ağı sileceğim. Bundan sonra uçan süpürge ağında olanlarla ilgili hiçbir alakam yoktur. Şimdiden söyleyeyim. Evet, ikinci bilgisayara geçiyoruz. Arkadaşınız da Hamachi programını yükledikten sonra yine güç tuşuna basıyor. Hamachi açılıyor. Buradan kayıt olmadıysa kayıt olacak yine. Oturum aç kısmına tıklayıp buradan kayıt olduğunuz hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Giriş yaptıktan sonra mevcut bir ağ katıl butonuna basıyorsunuz. Buraya ağ adını ne verdiyseniz onu yazıyorsunuz. Ben uçan süpürge vermiştim. Uçan süpürge. Eğer şifre yazdıysanız buraya şifre yazmak zorundasınız ama benim gibi ayarlardan şifreyi kapattıysanız burayı boş bırakacaksınız. Katıl diyerek şu anda aynı ağa katılmış bulunuyoruz. Şu anki ağda olan bilgisayar birinci bilgisayar. Bu şekilde Hamachi ağına bağlandıktan sonra oyunu açacak birinci bilgisayarımıza geçelim. Oyuncu açacak kişinin tek oyunculuğa girip daha önceden oluşturduğu haritaya girebilir ya da yeni bir dünya oluşturabilir. Tek oyunculu dünyasına girdikten sonra yapması gereken şey E S C'ye basıp yerel ağda paylaş. Zaten hemen sol altta yerel oyun portundan sunuluyor diye yazı çıkıyor. Şu anda oyunumuz erişilebilir olduğu için tekrardan ikinci bilgisayara geçiyoruz. Arkadaşınızın da tek yapması gereken daha önce gösterdiğim gibi çok oyunculu moduna girip burada sizi görmesidir. Eğer burada gözükmezse yenile butonuna basın birkaç defa. Bir süre sonra gelecektir. Eğer bu panelde arkadaşınızın server gözükmezse iki bilgisayar üzerinden de denetim masasını açın. Sistem ve güvenlik kısmına gelin. Windows Defender güvenlik duvarı kısmına gelin. Bildirim ayarlarını değiştir kısmına tıklayın. Şu ikisini iptal edip tamam dedikten sonra tekrardan deneyin. Bunu kapatmadığınız zaman oyunu bulmayabiliyor veya bağlanırken hata verebiliyor. Eğer öyle bir şey yaşarsanız bunu uygulayın. Oyunu bulduktan sonra sunucuya katıl butonuna basıyoruz. Ve böylelikle aynı ağda olmayarak LAN üzerinden arkadaşınızla Minecraft oynayabilirsiniz. Üçüncü yöntem. Kendi bilgisayarınızda Hamachisiz server nasıl açılır? Şimdi arkadaşınızla birlikte server açarak nasıl oynayabileceğinizi göstereceğim. Ondan önce Windows on kullanıyorsunuz. Windows'ta S tuşuna aynı anda bastığınız zaman arama kısmı gelecektir. Arama kısmına C M D yani C M D yazıyorsunuz. C M D'yi açıyorsunuz. Bu arada korkmayın. Şu anda I P adresimizi öğrenmeye çalışıyoruz. Yani bunu bilmeyen arkadaşlar, aa bilgisayarı hackliyor, bir şey oluyor, bilgisayara zarar verecek. Herhangi bir bilgisayara zarar verecek bir şey yapmıyorum. Sadece I P adresimi öğrenmeye çalışıyorum.
I P config yazıp Enter'a bastığım zaman buradaki bütün I P adreslerim çıkıyor. Bu arada bu I P adreslerimle bana herhangi bir şey yapamazsınız. Bunlar LAN I P adreslerim olduğu için uzaktan bunlarla erişemezsiniz bana. Şimdi Default Gateway varsayılan ağ geçididir. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta bir. Bu I P adresiyle modem ayarlarına ulaşıp Minecraft için port açmamız gerekiyor. Hemen bir tarayıcımızı açıp yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta bir yazıyorum. Tabi sizde daha farklı gözükebilir. Burada Default Gateway kısmının karşısında hangi I P adresi yazıyorsa onu gireceksiniz. Buradaki panel de sizden farklı gözükebilir çünkü modemden modeme değişiyor. Buradaki yaptıklarıma bakarak kendi modeminizde aynı işlemleri uygulamaya çalışın. Eğer şifreniz varsa modemde şifrenizi gireceksiniz. Bende şifre yok. Buraya gelip N A T kısmına gelip buradan port yönlendirme kısmına geliyorsunuz. Buradaki daha önceki oyunlardan açtığım portlar var. Yeni kısmına tıklayıp buraya istediğiniz ismi verebilirsiniz. Minecraft dedim. Buradan da yine C M D'mizi açıp P V dört adresimize bakacağız. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta yüz altı. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta yüz altı adresimizi bulup buraya giriyoruz. Buraya da Minecraft'ın LAN portunu ve WAN portunu gireceğiz. Bu da iki beş beş altı beştir. Aynı şekilde bunu da buraya yazıp etkin hale getiriyoruz. Kaydet yapıyoruz. Artık şu anda portumuzu açmış bulunmaktayız. Hamachi olmadan arkadaşınız çoklu oyuncuya girerek bağlanabilir. Tabi bağlanabilmesi için server açmanız gerekiyor. Aynı şekilde bağlantıda bir problem olmaması için server açacak kişi bilgisayarına da Windows Defender güvenlik duvarına girip buradaki güvenlik duvarlarını kapatabilirsiniz. Portumuzu açtık. Google'a girip arama kısmına Minecraft Server Download yazın. Minecraft nokta net'in resmi web sitesinin kısmına geliyorsunuz. Şuraya T R T R yapalım. Bakalım Türkçe olacak mı? Evet, Türkçe oldu. Ki siz de anlayın ne olduğunu. Minecraft'ın sunucu indirme kısmına geldik. Minecraft alt tire server bir nokta on altı nokta beş. Artık siz girdiğinizde son sürüm neyse onun server dosyası olur. Bunu indiriyoruz. Bu arada Java'nızın yüklü olması gerektiğini söylememe gerek yok sanırım. Çünkü Java'nız yüklü olmazsa Minecraft çalışmaz. Çünkü Java ile yazıldı Minecraft. Server'da açamazsınız doğal olarak. Eğer Java ile ilgili hata alırsanız Java'nın resmi web sitesine girip java nokta com buradan ücretsiz Java indirme diyerek Java'nızı güncelleyebilirsiniz. İndirdiğiniz server'ı sakla deyin. Bakın şuna dikkat edin. Minecraft nokta net resmi web sitesinden indirdiğiniz için zaten herhangi bir sıkıntı kesinlikle olmayacaktır. Sağ tıklayıp klasörde göster diyerek masa üstüne alıyorum. Yeni deyip klasör açıyorum.
Kurabiye canavarı diye ben klasör açtım. İstediğiniz gibi isimlendirebilirsiniz. Server dosyasını çalıştırıyorum. Eğer böyle bir ekran çıkarsa jar dosyasını her zaman için Java ile aç diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Buraya şimdi bir takım dosyalar oluşturacak. Server Properties dosyasını sağ tıklayıp birlikte aç diyorsunuz. Buradan diğer uygulamalara gelip not defteri yapıp tamam diyorsunuz. Burada serverınızın özellikleri yer alıyor. Gördüğünüz gibi port açarken kullandığımız iki beş beş altı beş portunu buradan alıyoruz. Buradan server üzerinden bir takım ayarlamalar yapabilirsiniz. Mesela bunu false yaparsanız Nether çıkmaz. Buradaki game mode işte Survivor, Adventure ve Creative olarak değiştirebilirsiniz. Survivor yaparsanız bildiğiniz hayatta kalma modu. Creative yaparsanız yaratıcı mod, havada uçarsınız, istediğiniz kadar item alıp yapı yapabilirsiniz. Adventure modda da yapıları kıramıyorsunuz. O genelde indirdiğiniz haritalarda oluyor. İşte hikaye tabanlı haritalarda. Etrafı kırarak oyunun anasını bellemeyin diye yapmışlar. Burada kolaylığı değiştirebilirsiniz. Burada yaratıkların spawn olup spawn olmamasını değiştirebilirsiniz. False yaparsanız spawn olmaz. Buradaki P V P false yapın. Eğer true'da kalırsa birbirinize yanlışlıkla vurabilirsiniz. Birbirinizi öldürebilirsiniz. Eğer birbirinize vurmak istiyorsanız bunu true olarak bırakabilirsiniz. Hardcore'u true yaparsanız öldüğünüz harita silinir. Burada serverınıza en fazla kaç kişi katılacağını ayarlayabilirsiniz. Ben iki yaptım şu anda, sadece iki bilgisayardan denediğim için. Burada önemli olan nokta şu. Server I P kısmına yine C M D'den aldığımız P V dört adresine gireceğiz. Bakın şu adresi, P V dört adresi yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta yüz altı. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta yüz altı. Port açarken kullandığımız I P'yi giriyoruz. Burada N P C'lerin spawn olup spawn olmamasını false yaparak kapatabilirsiniz. Burada dünyanızın ismini değiştirebilirsiniz. Şu anda herhangi bir dünya oluşmadığı için ismini değiştirebiliriz. Kurabiye canavarı yaptım. Burada hayvanların spawn olup spawn olmamasını değiştirebilirsiniz yine false yaparak. Burada whitelist'i true yaparsanız sadece sizin belirlediğiniz oyuncular sunucunuza girebilir. Whitelist dosyası not defteriyle açıp oyuncuların ismini yazdığınız zaman oradaki oyuncular sadece sizin serverınıza girebilir. Buradaki en önemli nokta, eğer korsan oynuyorsanız bu online modu false yapmanız lazım. Eğer true yaparsanız oyuna katılamazsınız. Eğer orijinal oynuyorsanız premiumlu bir şekilde korsan bir kişinin sizin serverınıza girmesini istemiyorsanız bunu true yapın. Burada internetten aldığınız seedlerle haritanızın seedini girebilirsiniz. Buraya da server açıklaması yazıyorsunuz. Kurabiye canavarının serverı. Bu şekilde server ayarlarını yapacaksınız. Her program kurarken hizmet şartlarını kabul ediyorum tiki vardır ya, aynı şey bunda da var. Allow kısmına gelip buradaki false'ı true yapmanız lazım.
Bu her program yüklerken bütün şartları kabul ediyorum yazısının kabul edilmiş şekli. Şimdi artık serverımızı açabiliriz. Hamachi'miz kapalı, hamachi'siz bir şekilde port açarak server açıp hamachi'siz bir şekilde bağlanacağız. Gördüğünüz gibi şu anda dosyalar oluşuyor ve bilgisayarınızın performansına bağlı olarak serverınız kasabilir. Haberiniz olsun, kesinlikle bu şekilde profesyonel bir sunucu açamazsınız. Ancak arkadaşlarınızla birlikte oynamak için açabilirsiniz. Şu anda harita oluşturuluyor. Bekleyin. Bu kısımdan da bir takım kodlar yazabilirsiniz. En basitinden op yapıp kendi adınızı yazarsanız kendinize adminlik verirsiniz. Bu şekilde hile kodları kullanabilirsiniz. Eğer arkadaşınız etrafı kıramıyorsa ona da op verin. Bazen öyle şeyler olabiliyor. Evet, şu anda serverımız açıldı. Girelim. Çok oyunculuğa girip şimdi bu kısma geldiğimiz zaman sunucu ekle deyip işte bir tane sunucu ismi yazabilirsiniz. Sürekli gireceksiniz. Ben diyelim kurabiye canavarı yazdım. Sunucu adresine server I P'sine gireceksiniz. P V dört adresini buraya yazmıştık. Arkadaşınız size I P adresini vermesi gerekiyor. Buraya yapıştırıp tamam dediğinizde zaten hemen burada çıkıyor. Gördüğünüz gibi kurabiye canavarının serverı diyor. İki kişilik bir slot var sadece. Tıklayıp bu şekilde serverınıza girebilirsiniz. Evet, açtığımız server bu. Şimdi arkadaşınızın yapması gerekeni gösteriyorum. Arkadaşınız da Minecraft'ı açıp çok oyunculu moda gelip yine daha deminki gösterdiğim gibi sunucu ekleyip sunucu adresini burada yazabilirsiniz veya direkt doğrudan bağlantı kısmına girip buraya arkadaşınızın verdiği P V dört adresine girebilirsiniz. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta yüz altı sunucuya katılıyorum. Gördüğünüz gibi Hamachi ile hiçbir şekilde uğraşmayıp port açarak server açabiliyoruz. Bir de bunun Hamachi'li bir şekli var. Eğer port açmayı beceremezsiniz veya modem kısmınızda şifre vardır. Şifreyi giremezsiniz. Hamachi ile oynayabilirsiniz. Onu da şu şekilde göstereyim. Dördüncü yöntem. Kendi bilgisayarınızda Hamachi'li server nasıl açılır? Üçüncü yöntemde zaten server açmayı gösterdiğim için server açtıktan sonra Hamachi ile bağlantı kurmanız için yapılması gerekenleri göstereceğim. Eğer zaman çizelgesinden direkt bu yönteme geldiyseniz üçüncü yöntemdeki server nasıl açılır kısmını izlemeniz gerekiyor. Serverımızı kapatalım. Buraya stop diyerek server'ı kapatacaksınız. Sakın çarpıya basıp kapatmayın. Şu anda yenile diyelim. Evet, serverımız kapalı. Şimdi tekrardan server ayarları kısmına geliyoruz. Daha önceden kurduğumuz Hamachi'yi açalım. Güç tuşuna basıyoruz. I P kısmına geliyoruz. Buradaki server I P kısmına sağ tıklayıp P V dört adresini kopyala diyerek Hamachi I P'mizi yazıyoruz. Ve Çarpıya basıp kaydet yapıyoruz. Şu anda tekrardan serverımızı açabiliriz. Çünkü Hamachi I P'mizi yazdık. Serverımız açılırken ikinci bilgisayarda ne yapılması gerektiğini gösteriyorum. İkinci bilgisayarda da aynı şekilde daha önceden kurduğumuz Hamachi'yi açıyoruz. Server'ı açan arkadaşınıza sağa tıklayıp P V dört adresini kopyala diyorsunuz. Ve tekrardan çok oyunculuğa girip doğrudan bağlantı diyerek buraya Hamachi'deki P V dört adresini yazıyorsunuz. Sunucuya katıl diyorsunuz. Ve bu şekilde katılıyorsunuz. Yine aynı şekilde server açan bilgisayarda da yapıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi yine tekrardan başarılı bir şekilde bağlandık. Bu şekilde server açarak arkadaşınızla Hamachi'li bir şekilde oynayabilirsiniz. Son bir yöntem kaldı. Beşinci yöntem. Aternos Server nasıl açılır? Aternos Server, Google'a girip Aternos yazıyorsunuz. Aternos reklamlardan elde ettiği gelirle birlikte kendi sunucularında arkadaşınızla oynayabileceğiniz bir şekilde Minecraft sunucusu açmanıza yarıyor. Aternos'un web sitesine girdikten sonra sağ alttaki oyna butonuna basıp kayıt olmanız gerekiyor. Hesabınız varsa giriş yapmanız gerekiyor. Kayıt ol kısmına tıklayıp kayıt olduktan sonra sonraki aşamaya geçip e-postanızı yazıp kayıt oluyorsunuz ve yine e-posta adresinize doğrulama kodu gelebilir. E-posta adresinize girip doğrulamanız gerekiyor. Eğer göremezseniz gereksiz klasörlerine bakın, spam klasörüne de. Şimdi ben kayıt olduğum için hemen giriş yapıyorum. Kayıt olup hesabınızı doğruladıktan sonra kayıt olduğunuz isim ve şifreyle giriş yapıyorsunuz. Buradan sunucular kısmından yeni bir sunucu oluşturuyorsunuz. Ben daha önceden oluşturduğum için direkt geldi. Bu arada her yerde reklam çıkıyor gördüğünüz gibi, tabi reklamlardan gelir elde ettiği için. Sunucu oluştururken yazılım kısmını normal Minecraft oynayacaksanız Vanilla seçiyorsunuz. Vanilla modsuz normal Minecraft oluyor. Buradan Minecraft sürümünüzü seçebilirsiniz. Diyelim ki bir nokta sekiz nokta beş sürümünde oynuyorsunuzdur. bir nokta sekiz nokta beş yapıp onun serverını açabilirsiniz ama bir nokta on altı nokta beş sürümünde oynadığım için ben o bir nokta on altı nokta beş sürümünü ayarladım. Burada birçok eklentiler var. Forge var. Burada mod paketleri var. Technic Launcher'da oynayabileceğiniz modların serverlarını bu şekilde yine açabilirsiniz. Sağ üstteki kartlardan Technic Launcher nasıl yükleyebileceğinizi görebilirsiniz. Sunucu sayfasındayken aşağı inip sunucuyu yapılandır butonuna bastığınız zaman sunucunuzun ayarlarını buradan yapabilirsiniz. Sunucunuzda maksimum kaç oyuncu girebileceğini buradan ayarlayabilirsiniz. Buradan güvenilir liste yani whitelist'i açıp sunucunuzda sadece belirli kullanıcı adında olan oyuncuların girmesini sağlayabilirsiniz. Buradan komut bloklarını aktifleştirebilirsiniz. Buradan yaratıkların spawn olup spawn olmayacağını aktifleştirebilirsiniz tik atarak. Bunu açtığınız zaman server'ın varsayılan game modu neyse onda oynarsınız. Yani Survivor'sa Survivor'da kalırsınız. Kimse Creative moda geçemez.
Buradan server'ın varsayılan game modunu ayarlayabilirsiniz. Hayatta kalma yani survival veya buraya tıklayarak yaratıcı mod yani creative moda geçip havada uçup istediğiniz itemları üzerinize alıp yapılar oluşturabilirsiniz. Macera modunda Adventure Map indirdiğiniz zaman genelde kullanılır. Etraftaki yapıları kırmamanız için yapılmış bir oyun modudur. İzleyici de işte etrafta sadece izlersiniz, yani sunucuda hiçbir şey yapamazsınız. Bu korsan orijinal olmayan yani online mod. Eğer korsan oynuyorsanız bunu kesinlikle açık bırakın. Eğer bu tik atılı değilse premium hesabınız yoksa sunucuya bağlanamazsınız. Diyelim sizin premium hesabınız vardır, korsan oyuncuların sizin sunucunuza girmesini istemiyorsunuzdur. O zaman bu tiki kaldırıp çarpı yapmanız gerekiyor. Yine buradan uçma özelliğini açıp kapatabilirsiniz. Köylülerin spawn olup spawn olmayacağını buradan açıp kapatabilirsiniz. Server'ın zorluğunu buradan ayarlayabilirsiniz. Barışçıl'da yaratıklar spawn olmaz, zorluğunu bu şekilde arttırabilirsiniz. P V P açarsanız arkadaşınızla birlikte birbirinize vurabilirsiniz. Yanlışlıkla birbirinize vurmak istemiyorsanız bu P V P'yi kapatın. Hayvanların spawn olup spawn olmayacağını ayarlayabilirsiniz. Nether'ı oluşup oluşmayacağını buradan ayarlayabilirsiniz. Kapatırsanız Nether'a ışınlanamazsınız. Sunucunun ayarlar kısmı bu şekildeydi. Eğer domaininiz varsa buraya domaininizi ekleyerek sunucunuzun I P adresini değiştirebilirsiniz. Sallıyorum kurabiye canavarı nokta com yaparsınız burayı. Oyuncular kısmında ayarlarda whitelist'i açtığınız zaman daha demin göstermiştim ya, şu ayarlardaki güvenilir listeyi açıp oyuncular kısmına gelip güvenilir listeye girip burada serverınıza girecek oyuncuların kullanıcı adlarını yazarsanız sadece buraya girdiğiniz kullanıcı adındaki oyuncular serverınıza girebilir. Operatörler de adminler oluyor. Oyun içerisinde komut kullanmasını istediğiniz oyuncuların isimlerini buraya yazabilirsiniz. Eğer server'a giren arkadaşınız etrafta hiçbir blok kıramıyorsa ona da adminlik verin. Buradan banlanan oyuncuların kullanıcı adını yazarak banlayabilirsiniz. Buradan aynı şekilde I P adresini yazarak I P'den ban atabilirsiniz. Dosyalar kısmında server'ın dosyalarını görebilirsiniz. Aynı zamanda buradan da yeni dosyalar ekleyebilirsiniz. Dünyalar kısmında server'ın dünyasını burada indirebilirsiniz veya kendi dünyanızı yükle diyerek yükleyebilirsiniz veya oluştur diyerek sıfırdan oluşturabilirsiniz. Yedekler kısmında Google Drive hesabınızı bağlarsınız, sunucunun yedeğini alabilirsiniz bir şey olmasına karşı. Bu da sunucunuzun işte moderatörlerinin kullanıcı adını girersiniz, Aternos kullanıcı adını. Moderatörler de sunucu üzerinde yetki sahibi olur ve siz olmazken bakımları yapabilir. Kısacası ayarlar bu şekildeydi Aternos sitesinin. Sunucumuzun yazılımını Vanilla ayarlayıp sürümünü de bir nokta on altı nokta beş yaptıktan sonra Başlat deyip sunucumuzun açılmasını bekliyoruz. Bazen yoğun olduğu saatlere denk gelirseniz gerçekten çok uzun süren bir beklemeyle karşılaşabilirsiniz. Çünkü ücretsiz bir sunucu açtıkları için sıraya sokuyor sizi. Yani sizden önce bir kişi sunucu açmak istiyorsa ilk önce onun sunucusunu açıyor. O server'ı kapatırsa size geçiyor. Eğer sunucuyu açıp oynamazsanız otomatik bir şekilde beş dakika içinde mi ne sunucu kapanıyor. Evet, şu anda sunucumuzun açılmasını bekliyoruz. Bakalım bizi sıraya sokacak mı? Sıraya sokacaksa ne kadar bekletecek? Bu işlemler bayağı uzun sürüyor ve yavaş sürüyor ama açıldıktan sonra rahat bir şekilde arkadaşınızla kasmadan Minecraft oynayabilmenizi sağlıyor. Yani arkadaşınızla oynamadan önce bir Aternos sitesine girip sunucuyu önceden bir açmanızda yarar var. Ama sunucuya girmeyi unutmayın. Eğer sunucuda kimse yoksa sunucuyu kapatıyor otomatik olarak. Evet, şu anda serverımız açıldı. Daha önceki ayarlarda iki kişilik yapmıştım. X X Berkan X X'te aternos nokta me I P adresini alıyorsunuz. Doğrudan bağlantı kısmına yapıştırıyorsunuz. Sunucuya katılıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi Aternos serverına bağlandık. Bu arada bu şekilde oynarsanız çok daha az laglarla çok daha kaliteli bir şekilde oynarsınız. Şu anda çok şanslıyız herhalde. Hiçbir sıra beklemeden direkt açıldı. Çünkü normalde açmaya kalktığınızda saatlerce bile bekleyebilirsiniz. Hemen ikinci bilgisayardan da aynı şekilde çoklu oyuncu kısmına girip X X Berkan X X'te aternos nokta me arkadaşınızın I P adresini alıp giriş yaparsanız oynayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde de bağlantı kurduk. Bu videoda size arkadaşınızla birlikte Minecraft oynamanız için beş tane yöntem gösterdim. Bu beş yöntemden birisi kesinlikle işe yarayacaktır. Bu videodan sonra yani kesinlikle arkadaşınızla birlikte Minecraft oynayabileceksiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha çok Minecraft rehber videosu gelmesi için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoları yayınlamadan önce Instagram sayfamdan teaser olarak paylaşıyorum. Instagram sayfamı da takip etmeyi unutmayın. Discord kanalımız var. Discord kanalımıza da katılın. Her gün gördüğünüz gibi her gün burada sohbet muhabbet yapıyoruz. Sohbetimize katılabilirsiniz. Level sistemimiz var Discord kanalımızda. Mesaj yazarak level atlayıp rol kazanabilirsiniz. Aynı zamanda yeni bir oyun sistemi getirdik. Belli komutlarla zar atma, işte sayı tahmin oyunu gibi taş, kağıt, makas, rulet gibi oyun oynayıp para birimi kazanabiliyorsunuz. Kurabiye para birimi. Oranın işte bir takım bir şeyler alabiliyorsunuz. Rol alabiliyorsunuz. Buradan da yeni yayınlanan videolarımızı takip edebilirsiniz. Evet, Discord kanalımız da bu şekildeydi. Eğer bu video yararlı olduysa yorumlar kısmında yazın. Çünkü yorumlar çoğaldıkça YouTube daha çok videomu ön plana atıyor. Ön plana attıkça ben de daha çok Minecraft rehber videosu çekiyorum. Sağ üstteki kartlardan da diğer Minecraft rehber videolarıma gidebilirsiniz. Videoda girdiğim web sitelerin linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Tek tıkla oradan ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.